Senin sinirlerin bozulmuş. Gel ben seni odana...
Sana bir soru sordum baba. Ve cevabını bekliyorum. Ne olur bir şey biliyorsan söyle. Bak ne dersen inanacağım. Ya sen benim babamsın. Sana inanmayacağım da kime inanacağım ben?
Yok öyle bir şey.
Peki ya bu kitap? Bu anahtarlık, bu şiir ne demek oluyor bunlar? Aşıklar mıydı? Annem o adamı seviyormuş gibi konuş.
Annen sadece beni sevdi bu hayatta. Anladın mı? Sadece beni. Ben de onu.
Sen de onu sevdin ama gittin hemen evlendin öyle mi?
Nasıl hemen evlendim ya? İki yıl geçmişti üstünden. Yavrum. Benim güzel kızım. Gel bu konuyu kapatalım. Bir daha da açmayalım. Olur mu?
Cesedi bulunamadı.
Ne?
Ömer'in cesedi. Hapisten çıkmış. Kaza yapmış ama cesedi bulunamamış.
Ne yapacağız beyim şimdi?
Yapacak bir şey yok. Kurtulacağız bu cesetten.
Bittik, mahvolduk. Hapislere düşeceğiz.
Bana bak. Eğer ağzını açarsan seni de bunun yanına gömerim. Duydun mu lan beni? Şimdi git kazma kürek bul. Ben sana doğruyu söylüyorum. Annen bu hayatta sadece beni sevdi. Ben de onu. Ömer bizim yakın bir arkadaşımızdı. Birlikte çok vakit geçirdik. Ömer'le annen arasında derin bir dost...
Sana tek bir soru soracağım baba. Tek bir soru.
Sor.
O adama bir şey mi yaptın?
Nasıl bir şey?
Öldürdün mü onu?